Evet hocam, teşekkür ederiz. Evet buyurun.
Evet, teşekkür ederiz hocam. İkinci olarak bu tesisin çevre ve insan sağlığına etkileriyle ilgili görüş bildirmek üzere halk sağlığı uzmanı Doçent Doktor Alpaslan Türkkan hocamızı çağırıyorum.
Evet, hocam buyurun.
Merhaba, ben e, sağlık etkilerinden bahsedeceğim. Pelin Hanım'ın daveti üzerine buradayım. Teşekkür ediyorum, sağ olsun. E, meclisinize saygım ve yönetimdeki etkinizden dolayı ve Nilüfer halkına zorunlu olarak yükümlülüğümden dolayı sunum yapacağım sizlere. Teşekkür ediyorum. Sağlık etkilerini incelemeden önce insan sağlığını, toplumun sağlığını neyin etkilediğine bakmak lazım. Toplumun sağlığını genetik yapı, yani bedeniniz yüzde yirmi bir oranında etkiliyor. Aslında hastalıkların büyük bir nedeni, büyük bir çoğunluğu çevre nedeniyle. yüzde seksen. Bir şeyi yakarsanız bunlar çıkıyor. Burada kopyala yapıştır ama hiç aynı madde ismini görmüyorsunuz. Hepsi farklı. Yaktığınız şey ne olursa olsun, herhangi bir şey yaktığınızda bu maddeler çıkıyor. Bir kısmı üsttekilerin gördüğünüz gibi farklı bir renk. Onlar en çok gündeme gelmiş ve hakkında çok fazla şey bildiğimiz maddeler. Diğerleri hakkında çok fazla bilgimiz yok henüz ne yazık ki. Eksik var. E, bu uluslararası bir gösteri. E, ciğerlerimizi etkiliyor çıkan duman. Cildimize geçiyor, cildimizle vücudumuza giriyor. Bir de sindirim sistemiyle. Yediğiniz şeylerde de zehir alabiliyorsunuz. Üç yolla vücuda giriyor. Diğer taraftakiler de eksik ama beyin, kalp ve e, anne karnındaki bebeği görüyorsunuz. Onları etkilediğini biliyoruz. Çok eminiz bunda, bu konuda. Bu e, Tayvan'da sanıyorum bir kadının akciğer filmi. E, çok kötü bir film çünkü e, bir yakma tesisinin yakında yaşıyor ve e, etkilendiği partikül maddeyi gösteriyor yan tarafta. En üstte bir e, şey görüyorsunuz. E, saç kalınlığı görüyorsunuz. E, o en alttaki ise göremediğiniz küçücük partikül ise akciğerleri en çok etkileyen partikül madde dediğimiz, iki buçuk partikül madde dediğimiz bir madde ve ciğerlere giderek insanları hasta ediyor. Dioksin az önce gösterdim, en çok bildiklerimizden birisi. Neler yapıyor çok iyi biliyoruz. Atık fırınlarına yakın bir yerde, yakma tesisine yakın bir yerde süt elde edilen sığırların sütünde yüksek düzeyde bu zehirden bulmuşlar. Tavukların yumurtalarında bulmuşlar. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Elazığ'da bir e, tesis var biliyorsunuz. Onun te, orada üretilen tereyağı da bulunmuş. Dioksin. Dioksin kanser yapıyor. Çok iyi biliyoruz. Başka ne yapıyor? E, hormonları bozuyor. Doğum bozuklukları, doğumsal anomaliler yapıyor. Deney hayvanlarında kanser yaptığı çok net biliniyor. Endokrin sistem bozukluğu, karaciğer hasarı. Şimdi soluduğunuz o zehirli madde kanınıza giriyor. Vücudunuzda kanınızın olmadığı, kanın olmadığı hiçbir yer yok. Yani soluduğunuz zehir bütün vücudunuz dolaşıyor. Gitmediği hiçbir yer yok. Fransa'da bir yakma tesisi yapmışlar bin dokuz yüz yetmişli yıllarda. Halk kaygılı bugünlerde. Ya bu bize zarar veriyor galiba diye bir kitapçık var. O kitabın kapağı, yeni bir baskı bu. Ee, araştırma yapmışlar. Kadınlardaki tüm kanserlerin nedeni olarak bunu gösteriyorlar. Yakma tesisini. Özellikle de erkeklerde çok baş belası bir kanser türüdür. Multipl miyelomu gösteriyorlar.
Başka yerlerde de benzer bulgular var. Yakma tesisi bu da gene. E, iki bin dokuz baskısı bu kitapta. Gördüğünüz kanserlerin nedeni olarak gösterilmiş yakma tesisi. Çocukluk çağı kanserleri, lösemiler, yumuşak doku hastalıkları, karaciğer, mide, özofagus tüm kanserlerin nedeni olarak gösterilebiliyor. Bilimsel kanıtı var. Hava kirliliğinin insanları öldürdüğünü biliyoruz. Bu alttaki fotoğraf da ben çektim. E, termik santralimizin fotoğrafı. Astım yaptığını, bronşit yaptığını, amfizem, akciğer hastalığı, kalp hastalığı yaptığını biliyoruz. Soluduğumuz için ciğerlerle çok direkt doğrudan etkileniyor e, ciğerlerimiz. Hava kirliliğinin e, kanser yaptığını artık Dünya Sağlık Örgütü de kabul etti. Dünya Sağlık Örgütü öyle kolay kolay bir şeyi kabul etmez. Çok ayakları sağlam yere basmadan bazı şeyleri kabul etmez. Çok yakın bir tarihte dizel motorların egzozundan çıkan zehirin, e, gazın zehir olduğunu ve kanser yaptığını kabul etti. Dizel motorların. Benzinler için böyle bir şey söz konusu değil. Hava kirliliği için de e, dedi ki Dünya Sağlık Örgütü, bakın tarihe dikkatinizi çekmek istiyorum, iki bin on üç. Hava kirliliği kanser yapar dedi. Akciğer kanserini yapar, mesane kanser riskini de arttırır. Düşünebiliyor musunuz? Soluyorsunuz zehiri ama mesaneniz, yani idrar torbanız kanser oluyor. Çünkü o zehirin gitmediği yer yok vücutta. Dünya Sağlık Örgütü hava kirliliğinin kanser yaptığını kabul ediyor. Yeni mi buldular bunu? Hayır. İbn Sina biliyordu zaten. Zamanında söylemişti ne olduğunu. Bunu tanıyor musunuz? Tanıyanınız var mı? Tanıyan yok. Bu bir mantar türü. Çok yakından biliyorsunuz. Çok küçük olduğu için gördüğünüzde tanıyamadınız ama ben bunun neden olduğu e, sorunları gösterdiğimde hepiniz tanıyacaksınız. Biraz büyüttüğünüzde, ürettiğinizde petri kutusunda böyle görünüyor. Ne yapıyor? İşte bunu yapıyor. Bu bir mantar. Ne yapıyor? Bunu yapıyor. Gördünüz değil mi bu çilekleri? Bunu yapıyor. Meyveleri çürütüyor. Ve bu tıpkı havadaki kirli maddeler gibi sınır tanımıyor. Yani Nilüfer ilçe sınırlarına geldim, bu tarafa gitmeyin, buradaki halk farklı demiyor. Ya da Bursa sınırlarını aşmayın, buradakiler farklı demiyor. Hiçbir şekilde hiçbir kriter gözetmeden din, dil, inanç, görünüş, cinsiyet, yaş, göz rengi ayrımı gözetmeden tüm insanları etkiliyor. Domatesler ve üzümlerin hali. Kime etkiliyor gerçekten? Acaba bu hava kirliliği kime etkiliyor? Herkese etkiliyor. Ama bazılarını daha çok. Çalışanları daha çok. on beş kilometre yakınlığında yaşayan herkesi etkiliyor arkadaşlar. Kayapa, kuş uçuşu on beş kilometre düşünün. Gebeler, çocuklar, yaşlılar, yoksullar, kronik hastalığı olanlar daha çok etkileniyorlar ne yazık ki. Kim bunlar? Astımı hastalığı olanlar, ciğer hastalığı olanlar. Başkaları etkilenir mi? Evet. yüz kilometre çapındaki tüm yerleşim birimindeki tüm insanlar ayrım gözetmeden etkilenirler. Onların da sağlığı bozulur.
Böyle bir şey yok. Hani elini cebine koymuş o adam, çok sevdiğim bir fotoğraftır. Böyle bir şey yok. Diğerleri maske takmışlar, koruyorlar. O korunmuyor bir şekilde. O da etkileniyor ama. Ayrım yok. Hepimiz etkileneceğiz. Eğer zararlı bir şey varsa. Ne yapıyor? Ne yapmıyor tartışmak belki daha kolay. Fotoğrafta görmüş olduğunuz heykeller, e, delik delik üzerleri. Bu hava kirliliğinden kaynaklanıyor. Asit yağmurlarına dönüyor hava kirliliği ve heykellerin üzerinde gördüğünüz mermerlerdeki o deliklerin nedenidir o. Asit yağıyor çünkü gökyüzünden. Toprağa, suya, gıdanıza. Sistem nasıl çalışıyor? Bir şey yakarak eğer enerji üretirseniz ya da yok etmeye çalışırsanız sonuçta bir şey elde ediyorsunuz. Ne oluyor? Kömür ya da e, atık olabilir. Bu Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlandığı atık çamurları var ya, o çamurlar da olabilir. Kömür de olabilir. Onu yakıyorsunuz bir tesiste. Sonra elektrik elde ediyorsunuz. Çok da övünüyorsunuz bununla, elektrik ürettik diye, ama bir yandan da insanlar ölüyor. Şimdi vereceğim rakamlar benim uydurduğum rakamlar değil. Dünya Sağlık Örgütü'nün çalışmasının rakamları. Diyor ki Dünya Sağlık Örgütü, bir terawatt saat elektrik ürettiğinizde kömür kullanarak yirmi üç, yirmi beş ila otuz üç kişiyi öldürmüş olursunuz. bir terawatt elektrik, yirmi beş kişinin hayatı. Yaktığınızda insanlar ölüyor. Ne diyorlar bu tesisleri yapanlar? Çevreci tesis yapıyoruz. E, çok ekonomik. Yöre halkına eş bulacağız. En çok sevdikleri de bu. Yöre halkına eş bulacağız. Kalkınacak yöre. Sanayi için olumlu bir gelişmedir. Elektrik üretilmeden olmaz. Atık sorununa çözüm buluyoruz. Atık yakanlar da bunu söylüyor. Atık sorununa çözüm buluyoruz. Atık koyacak yerimiz yok diyorlar. Ulusal ekonomiye katkı en kabul gören e, söylemlerden birisi. Yakalım, ulusal ekonomimiz gelişsin. Daha da çok var tabii. Modern teknoloji diye söylenen şey arkadaşlar, çok sayıda çalışmada dünyada gösterilmiş, zararsızdır diye bir şey yok. En modern dedikleri teknoloji bile insan sağlığını etkiliyor. Yani bütün zararlarından arındırılmış bir teknoloji yok. Bir şey yakıyorsanız katlanacaksınız. yirmi beş ila otuz üç kişi ölecek bir terawatt elektrik için. Sadece yaktığınız duman mı? Hayır. Bu güzel görüntü su birikintisi, küllerin toplandığı alan Bursa. Nilüfer sınırları içinde termik santral. O kül barajı inanılmaz kirlidir. Orada radyasyon vardır. Orada akla gelebilecek bütün kimyasallar vardır. Çok tehlikelidir ve etrafı bu nedenle tellerle örülüdür. iki bin dört yılında çektim ben bu fotoğrafı. iki bin dört yılında o suyun kenarında, burada göremiyorsunuz, bir karı koca yaşlı marul yetiştiriyorlardı. Marul yetiştirip onu muhtemelen satıyorlar ve yiyoruz o suyla. Çok tehlikeli. İşte kül barajı böyle e, pis bir alan. Çok yeni bir çalışma bakın. iki bin on beş Dünyada e, çevre raporu, Avrupa çevre raporu.
Onu inceledim. Acaba e, üye ülkelerde bu Avrupa Birliği'ne atığı ne yapıyorlar? Belediye atıklarından bahsediyorum. Tüm atıklardan değil. Belediye atıklarını ne yapıyorlar acaba? Bakıyoruz aşağıya, Türkiye çok aşağılarda iki bin dört iki bin on iki arasında belediye atıklarında bir değişiklik yok. iki bin dört ila iki bin on iki arasında dönüştürememişiz biz çöplerimizi. Belediye atıklarını dönüştürememişiz. Yukarıya doğru bakıyoruz. Almanya biraz şey yapmış, ilerlemiş. Gerileyen çok az ülke var. Mesela İzlanda'ya bakın. Müthiş bir atak. Çöplerini dönüştürüyorlar insanlar. Biz aynı seviyede devam ediyoruz. Çöplerimizi dönüştüremiyoruz. Nedir oran? Biz e, şu kenardaki listeye bakarsanız Türkiye yüzde bir atıklarını, belediye atıklarını dönüştürme oranı yüzde bir. Avrupa ortalaması, Avrupa Birliği ortalaması yüzde otuz iki, Belçika elli yedi, İsveç elli, Almanya altmış dört. Biz çöplerimizi dönüştüremiyoruz. Çöplerimizi atıyoruz direkt. Direkt çöp kabul ediyoruz her şeyi. Peki bu kadmiyum acaba ne durumda? Çöplerden kaynaklanan bu kadmiyum, aynı kitaptan bunlar. Ne durumda? Bakıyorum Türkiye'ye, alttan ikinci ülke, görüyor musunuz? Ben göremiyorum çünkü bilmiyoruz. Kadmiyumda değişiklik oldu mu Türkiye'de toprakta? Bilmiyoruz. Bir tek, e, bir tek değil iki ülkenin kadmiyumu arttığını toprakta görüyoruz. Büyük bir çoğunluğu azaltmış. Zehirdir kadmiyum, öldürür insanları. Civa ne olmuş bir bakalım. Liechtenstein'da bir artış var. Türkiye'de göremiyoruz. Ne oldu bizim civa miktarımız topraktaki bilmiyoruz. Civa öldürür. Kurşuna bakıyoruz. Çöp kaynaklı bizim kurşunumuz ne durumda bilmiyoruz. Herkes azaltmış, bir Malta arttırmış. Kurşun öldürür. Çocukları gerizekalı yapar. Kötürüm yapar. Ama ne olduğunu bilmiyoruz. Yani topraklarımızdaki durumu bilmiyoruz çöp nedeniyle. Bizim kükürt salımımız ki en büyük sorundur akciğer hastalıkları için, insanların sağlığı için en büyük sorunlardan birisidir. Kükürt salımı ne durumda Türkiye'de ve Avrupa'da? Avrupa gittikçe düşürüyor. Size göre soldaki. Avrupa gittikçe kükürt salımı düşürüyor. Türkiye'de bir artış var. Hani hep söylüyorlar ya, modern ülkeler bu teknolojiyi kullanıyor. Bakın yapıyor. Japonya yapıyor. Bakın Finlandiya yapıyor diyorlar ya. Onlar azaltıyorlar. Bursa, tüm Türkiye'ye bakalım. Bu Büyükşehir Belediyesi Sağlıklı Kentler Birliği'nin içinde benim de olduğum yazarların bir kitabı. Haritalandırdık bunu. Türkiye'nin çöp durumu. Bertaraf edemiyoruz. Vahşi bir şekilde çöplerimizi sağa sola döküyoruz. iki bin on üç yılında basıldı kitap. Veriler iki bin on iki verisidir. Daha öyle büyük şehirlerimiz var ki çöp toplama alanları yok. Yeterince. Sağa sola döküyorlar. Kim? Kütahya, Manisa, Uşak, Kayseri, Kahramanmaraş, Adıyaman. Daha çöplerimizi toplayamıyoruz. Türkiye'de sorun bu. Sonuç olarak atıklarımızı dönüştüremiyoruz. Düzenli depolayamıyoruz. Kadmiyum, civa, kurşun emisyonumuzun durumunu bilmiyoruz. Kükürt salımımız gittikçe artıyor. P M iki buçuk ölçmüyoruz ya da ölçtüklerinde bizimle paylaşmıyorlar. Akciğerlere en çok zarar veren. P M onu söylüyorlar, çok artıyor. Tozu hiç bilmiyoruz. Gözle görünürse anlıyoruz.
Ama bir şeyleri yakmaya çalışıyoruz. Atık yönetiminde bir, e, belki Ali de bahsedecek, hiyerarşi var. Bütün dünyanın kabul ettiği bir hiyerarşidir bu. Atık böyle yönetilir diyorlar. Önleyeceksin, atığı azaltacaksın. İyice azaltacaksın. Tekrar kullanmaya çalışacaksın o atığı. Geri dönüştüreceksin. Enerji kazanımına, enerji olarak e, elde etmek için yakacaksın, bertaraf edeceksin. En son bertaraf. Biz ne yapıyoruz? Üsttekiler ne oldu? Hani çöpün var senin, götürüp bir yere göm ya da bir yere mutlaka yak. Üsttekiler ne oldu? Onlar neydi? Önleme, azaltma var mı bir çalışma? Yok. Direkt yakıyoruz. Yaktığımız aslında dünya. Bursa'da durum ne? Çevre Bakanlığı söylüyor. Bütün rakamlar onun. yetmiş yedi bin ton kömür yakıyoruz biz kentin merkezinde diyor. yetmiş yedi bin ton. Güzel. Bu ne? Bu Atlas'a yakın İnegazi Çimento Fabrikası. beş yüz bin ton yakacaklar. Bu ne? DOSAB. Defettik inşallah. Ne kadar yakacaktı? beş yüz bin. Bir şey daha olacaktı. Gürsu'yu görüyorsunuz orada, çimento fabrikası. Bugün yarın başvuracak ÇED'e. beş yüz bin ton daha o yakacak. bir buçuk milyon daha kömür yakılacak. Bursa'da yetmiş yedi bin bizi nasıl etkiliyor şimdi onu göstereyim. Çok ayıp bir şey. Çok utanıyorum ben bunu göstermekten. E, isimleri görünmesin, geçeyim. Şöyle bir şey var. Çöp e, tesisi Kayapa'ya taşınacak dendiğinde kendisini uzak zanneden Osman Gazi Belediyesi'nin on bir tane muhtarı, evet, iyidir, evet, oraya götürülsün biz kurtulalım diye açıklama yaptılar. Çok ayıp. Zavallılar şunun farkında değiller. Hiç kurtulmuş falan değiller. Hani kurtulacak birisi varsa belki de Kayapalılar. Çünkü o toz oraya çok hızlı çökmeyecek, onları daha perişan edecek, uzağa gitmesi daha büyük kolay. Olayın aslı budur. Hiç kimse kendini bu olaydan, bu zarardan ari kabul etmesin. Herkes o teknenin içinde. Bursa'da durum ne? Bakın bugün. Bugün buraya geleceğim için baktım. Saat bir, birde bakmışım. Bursa günlük güneşlik, temiz, yaz günü hava kalitesi orta. Ne diyor? Hava kalitesi sağlık açısından uygun seviyededir. Orta ama iyi değil. Ben söylemiyorum bunu. Çevre Bakanlığı'nın kendi web sayfasından aldım bunu. Bursa ne gördü? Hassas olduğunu gördü. Bakın aynı gün. Biri on birde, biri on altıda. Hassas. Ne demek? E, çocuklar ve solunum rahatsızlığı olanları etkileyebilecek seviyededir. Yaşlılar, solunum rahatsızlığı olanlar, çocuklar. Biz bu kentte yaşıyoruz. Bizim çocuklarımızın sağlığı tehlike altında. on yedi on bir iki bin on beşte. Bütün gün. Bunu da gördük. yirmi on bir iki bin on beş saat dört. Sağlıksız. Hava kalitesi sağlığınızı olumsuz etkileyecek seviyededir. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Çevre Bakanlığı söylüyor. Web sayfasına girin, bu tarihi göreceksiniz. Sağlıksız günleri gördük. yirmi beş on iki iki bin on dört. Yılbaşına hazırlanıyoruz. Hava kalitesi önlem alınmasını gerektirecek seviyededir. Dünya Sağlık Örgütü ne diyor biliyor musunuz? Kenti boşaltın. Bunu gördünüz mü? Kenti boşaltın. Bu kadar tehlikeli bir ortamda yaşıyoruz hepimiz. Gazetelere haber oluyoruz. İHA'nın haberi. Bursa rekor kırdı.
Havamız o kadar kirli ki. Bu benim uluslararası bir kongrede sunduğum bir makale. Bursa'daki e, hava kirliliğini göstereyim diye e, değerlendirme yaptım. Son üç yıl Çevre Bakanlığı'nın verilerinden oluşan bir çalışmadır. Başka hiçbir veri kullanılmamıştır. Çıkan bu. kırk ve altmışı görüyorsunuz. kırk e, Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği seviye, altmış Türkiye'deki mevzuata göre belirlenmiş seviye. Biz diyoruz ki kırk bizi etkilemiyor, elli de etkilemiyor. Biz altmıştan sonra zehirleniyoruz. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki kırk bile zehirli. Neyse bakıyoruz. dört tane şeyimiz var, istasyonumuz var. Dördünde de yıl boyunca zehir soluduk biz. iki bin on dört ve iki bin on beş boyunca. iki yıl boyunca üç yüz altmış beş çarpı iki her istasyonda zehir soluduk. Dünya Sağlık Örgütü söylüyor, ben söylemiyorum bunu. Kanser haritası Türkiye'nin iki bin on üç verileri. Türkiye'de Türkiye'de kanserin seviyesine baktığınızda Bursa'da çok fazla. Yani Bursa kanserin fazla olduğu bir kent. Havası kirli, kanseri çok. Diğer kentlere göre. Şimdi tercih yapmanız gerekiyor. Ya sağ ya da sol. Ya sağdaki fotoğraf ya da soldaki fotoğraf. P M dediğim çok küçük ve ciğerleri kesinlikle etkilediğini bildiğimiz o zehirli maddenin çok olmasını sağlayabilirsiniz. Ya da onun azaltabilirsiniz. Bu sizin seçiminize kalmış bir şey. Dur diyebilirsiniz. Çünkü çok deneyimliyiz bu konuda. İnsanlık olarak deneyim sahibiyiz. Başardık. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Rusya ve Amerika'da ciddi kirlilik oldu. Kömür yaktılar çünkü. Her şeyi yakmaya çalıştılar ama başardılar artık. O kadar kirli değil. Demek ki insanlık başarabiliyor bunu. İhtiyatlı olmalıyız. Bakın bu fotoğrafta enjektör değil o. Bir sunumda laf ettiler. O püskürtme cihazı, sprey. Ne püskürtüyorlar biliyor musunuz? Günümüzde kullanılması kesinlikle yasak. Günümüzde üretilmesi kesinlikle yasak. bin dokuz yüz elli yıl bu. D D T sıkıyorlar. Çünkü bilmiyorlar ki D D T insanlık için büyük bir beladır. Böceklere, hayvanlara karşı kullandık ama bilmiyorduk. Ama sonra öğrendik. İhtiyatlı olmak zorundayız. Bilmediklerimize karşı ihtiyatlı davranalım. Seçim budur. İnsanlığın sürdürülmesi mi, ekonominin sürdürülmesi mi? Bir canavar var. Kendini düşünür. Açgözlüdür, hırsızdır, katildir ve durduramazsınız. Asla ikna edemezsiniz onu. Tanıyor musunuz? Tek derdi büyümek ve çoğalmaktır. Tanıdınız mı? Sadece büyümüş olmak için büyümek ister. Şu küçük pembe renkli olanlar. Kanser o. Kanser katildir, hırsızdır, çalar. Ve onu durduramazsınız arkadaşlar, o öldürür. Ve öyledir ki kendisi beslenmek için ürediği vücudu öldürür, kendisi de ölür. Vücut da ölür, o da ölür. O kadar açgözlüdür kanser. Uğraşmaya çalışıyoruz, yenmeye çalışıyoruz. Bazı kanserleri hallettik. Bu kanser hücresi gibi hava kirliliği de öyle. Burası da Bursa. Ben yıllardır Bursa'da yaşıyorum. Çok eski Bursalıyım. Bir elli iki yaşında kadının Kızılay'ın önünde selden kurtarılış, kurtarılışının fotoğrafı bu. elli yaş. Geçen sene mi, evvelki sene mi ne? Var mıydı böyle bir şey? Sel oluyor muydu Kızılay'ın önünde? Kaç kişi kurtardık bugüne kadar? Bir tek o kadını kurtardık. Ne oluyor?
Küçücük küçücük canlılar başımıza bela olmaya başladılar. Adını bilmediğiniz hayvanlar var. Ee, Batı Nil virüsü bela olacak. Ve Dünya Sağlık Örgütü korkuyor küçük hayvanlardan artık. Bakın afişi kendileri yaptı. Birisi Dünya Sağlık Örgütü'nün, birisi bizim. Küçük hayvan, küçük ısırık, büyük tehlike. Ne oldu bunlara? Kırım Kongo falan var mıydı? Konuşuyor muyduk? Hatırlıyor musunuz? on yıl önce, on beş yıl önce. Ne oluyor? Biz başaramadık. İnsanlık olarak biz insanlığımızı unuttuk gerçekten. Doğaya zarar verdik, birlikte yaşadığımızı unuttuk hayvanlarla. Canlılara hiçbir saygımız kalmadı, doğaya saygımız kalmadı. Onları katlettik, doğayı katlettik. Hayatın bütünlüğüne saygı duymaz hale geldik. Her şeyin fiyatını biliyoruz artık ama değerini unuttuk. Saygımız kalmadı, A V M'lerde büyür olduk. Çocuklarımızı A V M'lerde gezmeye götürüyoruz. Çocuklar bu hale geldiler. Cep telefonuyla oynuyorlar. Eskiden güzel şeyler yaptık. Onu da unuttuk. Bakın öndekini de biz yaptık, arkadakini de biz yaptık. Eskiden güzel şeyler yaptığımızın fotoğrafı. Eskiden yaptıklarımızı da unuttuk. Çok zarar verdik doğaya. Ee, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Onlar balık. Hayvanları katlettik, öldürdük. Aral Gölü'nün son hali bu. Eskiden böyleydi. Kütahya'daki sette yıkıldı. bir gram, pardon altmış gram gümüş için bir ton toprağı zehirledik ve ortama attık. Sonra sedde yıkılınca kıyamet koptu. altmış gram gümüşü boynumuza takabilmek için bir ton toprağı zehirledik. Hatırlamaya ihtiyacımız var artık. İnsan olmaya, insan olduğumuzu hatırlamaya ihtiyacımız var ve bu doğanın bize ihtiyacı var. Sonuç olarak son slide. Bursa'da hava kirlidir. Alternatifi kimse söyleyemez. Bilimsel verilere dayalı, bakanlığın verilerine dayalı bir söylem bu. İkincisi, acilen şu anda Bursa'yı kirleten, havasını kirleten ne varsa onların önüne geçilmesi gerekir. Acilen önlem alınması gerekir. Ve son olarak da yeni kirletici etmenlerin yapılmasının önlenmesi lazım. Var olanları önleyelim, yeni yapılmasını da engelleyelim. Çünkü Bursa bize ihtiyaç duyuyor, Bursa halkı bize ihtiyaç duyuyor. Çok teşekkür ediyorum.